Bu sönmeyen mumla havanı söndüreceğim Çelik senin. <laughs> Çelik doğum pastası. Alkışlar, alkışlar lütfen, buyurun buyurun Çelik Bey lütfen. Gümüş adımlarla ilerliyor buraya doğru. Bir kere de üfleyeceksin ha ona göre. Hadi üfle. Tef, ne oldu? Daha güçlü, daha güçlü. Ya ne oluyor ya? Bu ne ya, bu ne? Hani mum üfleyecektin diye. Yani.
Üzülerek geldi sırrı.
Maşin maşin.
Topla çamaşırları sırrı.
Başla, ladies and gentlemen, çamaşırlarınızı çıkarın hepinizin. Abla çıkarın, çok ablacığım.
Perdeleri de sırrı.
Baş ne? Koy, koy, koy. Şimdi koy. Topladım Çelik.
Hadi çabuk.
Ya sığacak mı bunların hepsi?
Arçelik'ten yine bir ilk.
Ne?
7 kilo çamaşırı tek seferde yıkayan A Plus çamaşır makinesi.
7 kilo mu alıyor? Güzel. Hadi kolay gelsin. Hadi üfle Çelik. Şakacı.